K P S S iki bin yirmi bir bölü iki puanına göre bazı kamu kurum ve kuruluşlarının kadro ve pozisyonlarına yapılacak yerleştirme için aday tercihleri, yirmi dokuz Aralık saat yirmi üç elli dokuza kadar yapılabilecek. Ö S Y M'nin internet sitesinde yer alan duyuruya göre, kamu kurum ve kuruluşlarının bazı kadro ve pozisyonlarına, kamu görevlerine ilk defa atanacaklar için yapılacak sınavlar hakkında genel yönetmelik hükümleri uyarınca yerleştirme işlemi yapılacak. Yerleştirme işlemleri için K P S S iki bin yirmi bir bölü iki tercih kılavuzu, Ö S Y M'nin internet sitesinde yayımlandı. Adayların tercih işlemleri için kılavuzu dikkatlice incelemeleri gerekiyor. Buna göre, adaylar, tercih işlemlerini, tercih kılavuzunda belirtilen şekilde yirmi dokuz Aralık saat yirmi üç elli dokuza kadar, h t t p s iki nokta slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden yapabilecek. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.